Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok güzel bir hesapla birlikteyiz. Kanalda ilk kez bir hesap inceleme videosu çekiyorum şu anda. Hem editörlüğünü hem de grafikerlığını yaptığım Hasan'ın bana bir hediyesi oldu bu hesap. Ben de bunu hani video çekeyim dedim. Bığım da azalmıştı çünkü. Onun kanalında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Çok güzel Neon Moment videoları, random hesap inceleme videoları vesaire çekiyor. Şimdi hesaba girdik. En sonunda bir gameplay yapacağız hesapla. Hesabın <laughs> ismi biraz sıkıntılı bir isim. Beni bozmuyor açıkçası. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Kariyerine bakalım. Hepsi replay olduğuna göre güncellemeden sonra girilmiş yani. Gümüş 3. Düşük bir elo zaten. Tüm ajanlar aynen açıkmış. Mağazasında Exo Kılıç güzel bir tek. Onun dışında 27 VP, 10 tane Radiant, 6000'e yakında bu neydi? Ha, Kingdom kredisi. Şimdi direkt koleksiyona bastım. Dolu olduğunu gördük şimdi. Dolu hesap. Klasikten başlayalım o zaman. Şimdi Spectrum Klasik var. En iyi klasiklerden biridir. Onun dışında VCT mi var? Aynen. Sentinel takımıydı bu. Onun klasiği var. Güzel klasik bu da. Battle Pass'lere boş veriyoruz. İki tane güzel klasik var. Spectrum dursun yani. Shorty'ye bakalım. Shorty'de bir şey yok. Olmasını da beklemiyordum zaten. Bu değişik bir şey. Bu Battle Pass mi acaba ya? İlk kez gördüm bunu. Fatih Frenzy ile başlıyoruz. Frenzy'de bunlar Battle Pass. Aynen, kalanı Battle Pass. Ghost'ta Afet Ghost var. Güzel bu. Onun dışında Battle Pass'ler. Şerif'e geldik. Yüklenmiyor lan. <laughs> Oğlum yüklenmiyor mu? Neyse dur bekleyelim biraz. Ha, yüklendi. Bu Iomander. Değişik bir şey, pek <laughs> sevmiyorum ben bunu zaten. Bu değişik bir şey. Bu Arcane Şerif miydi acaba? Öyle bir şey bilmiyorum bunu pek. Ben oyuna pek girmiyorken gelmiş bu herhalde. Ion Şerif en iyi şeriftir benim için. Kronomi Şerif var bir de. Güzel bu da. Onun dışında Battle Pass. 3 tane güzel şerifimiz var. Bayağı güzel hem de. Stinger'lara bakalım. Burası galiba full Battle Pass aynen. Spectre'ye baktık. Kronomi Spectre. Onun dışında Battle Pass. Bayağı bir Kronomi var. Görüyoruz zaten. Direkt set alınmış yüksek ihtimalle. Yine Aomander. Bunun bakisi varmış. İlk kez gördüm. Bu Neon oyuncular için çok iyi bir şeydir bence. Judge'a geçtik. Fatih Judge var. Onun dışında Battle Pass. Bu ne zor işmiş, yemin ederim dilim damağım kurudu ya. <laughs> Videoyu çok kısa biliyorum. Sizlere Hesapcell'den bahsedeceğim. Hesapcell uzun süredir bizim sponsorumuz. İlk öncelikle açıklama kısmında verdiğim linkle Hesapcell'e giriş yapıyorsunuz. Valorant'la alakalı sadece VP değil, random hesaplar oluyor. Örneğin skin aralığı veriyorlar, e-posta garantili veriyorlar. Herhangi bir skinin garantisini veriyorlar, mesela Deli Pop, Oni. Ben direkt hesabıma VP alacağım diyorsanız burada Valorant Points var. Aldığınızda anında teslim ediliyor. Onun dışında fırsatlar var, bu çok önemli. Hafta sonları hafta sonu indirimleri var burada gördüğünüz gibi. Her günde burada günün fırsatları oluyor. Ayrıca bizim şans kutumuz da burada var. 250 TL'yi bunu açabilirsiniz. O zaman videoya geçelim. Ama videolarda bu kadar konuşmuyordu çünkü. Yine Aomander Bulldog var. Onun dışında Spectrum'da Bulldog var. Bence bu daha iyi. Bunu açalım. Açalım diyorum, kullanalım. Guardian'a geldik. Güzel bir silah. Yağmacı Guardian'la başladık. Güzel. Kalanı Battle Pass. Şimdi en iyilerine geldik. Phantom. Öncelikle Fatih Phantom var. Güzel bir Phantom bu. Kalanı aynen Battle Pass. Vandal'lı Kronomi Vandal'la başlıyoruz. Kronomi'nin direkt setini almış yüksek ihtimalle. Sonra Aomander Vandal. Bunu yüksek ihtimalle yanlış <laughs> okuyorum, kusura bakmayın. Cesur Yürek Vandal var. Bu çok güzel bu arada. Evory Vandal var. Kötü. Yani bu benim ana hesabımda da vardı ama yani her gördüğümde sövüyorum bu Vandal'a, öyle söyleyeyim. Evrim Vandal var. Bunun sesi falan güzeldi. Gaia Vandal var. Onun dışında Işık Muhafızları Vandal var. Köken Vandal var.
Neptune Vandal var. Oni Vandal var. Sihirpunk Vandal var. Yağmacı Vandal var. Yıldız Belası ve Yetik Vandal var. Çok seçenek var şimdi, <laughs> bilmiyorum. Oğlum bayağı seçenek var aslında, biliyor musunuz? Neyse biz Kronomi kullanalım. Kronomi bayağı iyi çünkü. Oyunun en iyi seti olabilir mi acaba? Onu düşünüyorum. Bıçaklarda Kronomi bıçakla başladık. Sonra Eomender kılıcı. Ben bu set ne zaman geldi ya? Ben bunu niye bilmiyorum. Asil Karamete niye geçmiyor? Asil Karambit ha. Görüyoruz. Ebedi Fatih. Fatih kılıç yani. Ondan sonra bunlar ne? Karaborsa kelebeği var. Sonra Valorant Go 1 bıçağı var. Bu da güzel. Bu şekilde. Kronomi tabii ki de kullanacağız yani. Marshall'da Kronomi var. Onun dışında Outlaw'da bir şey yok pek. Operatörde yağmacı operatör var. Çok güzel bu. Onun dışında bir tane Battle Pass'imiz var burada. Ares'te ne var bakalım. Ares'te Battle Pass var. Odin'de de Fatih Odin var. Kullanırım bu arada bunu. Onun dışında Battle Pass aynen. Güzel bir hesap. Bayağı güzel bir hesap. Genelde Kronomi'den oluşuyor. Kronomi çok güzel çünkü. Başka bir şey koyuyorlar mıydı acaba ya? Dediğim gibi hayatımda ilk kez çekiyorum böyle video. O yüzden. Neyse bir rekabete dayalı girelim o zaman. Ne oluyor lan? Ha, skinleri ayarladık değil mi? Dur Şerif. İyonu koyalım Şerif'e. Ghost'ta bu vardı bir tek aynen. Tamam. Şu rengi mükemmel vardı, bunu kullanalım. Tamam, hatta ben Berk'i çağırayım hızlıca. Bizim videoların vazgeçilmezi. Sesim çok değişik gelebilir. Hastayım çünkü. Bu adam internete niye çekmiyor ya? Normalden alalım o zaman. Neyse telefonları açmadığına göre o kaybetti. Dur Phantom'a bakalım bir daha. Ha tamam buydu. Tamam bir rekabet girelim o zaman biz. Bu arada bayağıdır girmiyorum oyuna. Bakalım nasıl oynayacağız. Jet alalım hızlıca. Açık olmayan ha 3 tane ajan açık değilmiş. Ben dedim niye burada değil. Selamünaleyküm diyelim. Aleykümselam güzel. Selam aldılar burada. Genelde almıyorlar da. Evet geldik şimdi. Aynen şu şekilde. Ne oluyor lan? Bunları normale döndürelim. Oy. Şerif alalım. Tamam. Zengin olmak böyle bir şeymiş. Ben onu anladım. <laughs> Yemin ederim gülemiyorum bazı arasından ya. Buradan ses geldi. C var.
Spike
Oğlum şaka yapıyorsun. Ne yapıyor bu adam? 110 vurdum. Bir can Cypher. Sonsuz mu çeviriyor acaba? Bakalım. Sonsuz çeviriyormuş evet. Şu an yavaş çeviriyor. Oha bu böyle hızlanıyor muymuş? Vay be. Neyse biz klasik oynayalım o zaman. Eko kalalım. Beni gördü bu arada.
B acil, B acil, B acil. Galiba C'ye girdiler.
Oğlum hepiniz B'ye giderseniz tabii C'ye girer.
Tablolar var. Ben duble door bakacağım. Duble door.
Duble bak.
Ben duble. Sen mi bakacaksın Jet duble door?
Normale geçtik.
Yok ben bakmayacağım dubleye.
Oğlum siz ne zaman
Jet'e Jet.
şöyle bir... Hah.
Jet sen zengin adamsın. Sende şey var mı? Jet. Ay anayın amı. Vandal. Ne var bakayım da.
Çocuk konuşamıyor ya.
Kanka alsana Vandal.
Yere de değişik. Lan aptal çocuk.
Orta var.
Aa.
<laughs> Zengin adamsın sende vardır diyor, sonra bir göstermem diyor. Madem var oğlum al işte.
Bak orta kalabalık.
Orta ne ya? Oha.
Bak bizde.
Oğlum sakin lan.
Arrrr. 105 vurdum şeye şeyde. Abo abo.
Çocuk koronamayı da aldı elimizden ya.
Jet şeyin var mı? Marshal.
Var.
Sağ ol. Bak sen buraya. Sen bak buraya, Marshall'ım var benim.
Lan marşa basa B geçsene. Spike sesi nereden geldi lan?
Ay ananı al.
Spike burada la.
C double door'a smoke geldi.
Geldim chat.
Double door'a smoke geldi. C'ye. C girdi.
Sakin ol.
Ya orospu çocuğu cidden bekliyormuş kanka. Siz şaka mısınız ya?
Ananı sikeyim ya.
Entilam. Bir can diğer.
<laughs> Çok kötü vurdum.
İyi oynadın, iyi oynadın.
Ayın yanına gitti herhalde, can alacak.
Daha kuramazlar.
B B B var.
Daha kuramazlar.
Chamber arkana bak.
Hayır hayır, daha kuramazlar.
Önümü göremiyorum bu arada gözüm sulandığı için.
Atmaz galiba.
Elim sağ elim mesela sürekli gözümde olduğu için. Zor oynuyorum oyunu.
Ben A'yı sanmıyorum.
Salma kanka salma. Site'leri terk etmeyin, dönüyor bunlar. Vuruyor mu A'ya?
Yine dönebilirler, yine dönebilirler.
Bir yere bekleyeyim ben şöyle.
Tamam oynayacaklar.
Geri döndü herhalde lan, anlamadım ki.
Ya da site değiştirirler. Değiştirirlerse B'ye aynen.
Oğlum. Elim gözümde de mesela şu an. Bir de Phantom oynayalım. Fatih var değil mi? Aynen. Bu adam ne diyor ya bu adam?
Chamber'larda genel olarak isim seçmekte bir sorun var.
Benim üstüm açık değil, onu görmeden herhalde.
Kanka ne yapıyor bu? Bunlar nasıl oynuyor amına koyayım ya?
Aç, kanka açılmadı oynuyor. Adamlar bekliyor işte.
120 vurdum.
Double orada var.
Tekerle vurayım onu.
Ha, biz bir
Beyler hani adam işte arkalayacağı belli de bizimkiler. FF verelim hocam, FF. Bir de ulti oynayalım bakalım. O bu adam neye gülüyor kanka? Telefona bakıyormuş ya, ben de gözümü. <laughs> Normalde böyle de bayağı vurdum da.
C var.
Yemin ederim olmuyor ya.
C var kanka. C'ye destek alabilir miyim?
B'ye destek alabilirsin bebeğim ama A'dan gelir, haberin olsun. Amına koyayım herifler B'ye girmiş.
Abi double
Ay efekt verelim. Maç almamız mümkün değil.
görme be. Lan deşe attım, bir şeye takıldım gitmedi ya.
Kanka baksana. Kodumun şeyine baksana. Ben bununla nasıl yarışayım?
Bir iç kanka, adamlar C'ye girdi C. A'da beklemenin bir amacı yok kanka.
<laughs> Ne ona çok güldüm ya.